Hadi başla.
Toplam kaç tane?
yüz. Burada yüz var.
Tamam.
Facebook'ta. Arkadaşlar herkese merhabalar efendim. Bir yeni yayınla daha beraberiz. Denizli'den misafirimiz olan yarışmacımız şu anda canlı canlı yarışıyor efendim. Kendisini canlı yayına aldık. Facebook üzerinden yayındayız. E, efendim önüne bir tabak çöp şiş, yani yüz adet çöp şiş, bir salata, bir ayran bırakmış bulunmaktayız. Yanında da bir tane lavaşı var. Şu an itibarıyla yarışmaya başladık. Bakalım arkadaşımız iddialı. E, gerçi gelen çoğu insan iddialı ama kardeşimiz bizi sürekli de izliyormuş bu arada. Evet, bugün de bu yüzden burada. Takipçimiz yani. Bakalım, bakalım elli dakikada kaç adet çöp şiş bitirebilecek? Bize bir tane güzel tripod lazım biliyor musun şöyle? Güzel ama böyle kaliteli. Bizimki bozuldu ya. Aman güzel yavaş yürü canım le cananım vay vay. Yolda taşa değersin canım le cananım vay vay. Aman güzel yavaş yürü canım le cananım vay vay. Ya sabahtır dilime takılmış ya. Sabah uyanır uyanmaz. Allah rahmet etsin bu arada. Rahmetli Azer Bülbül. Sabahtan beri dilime dolanmış çıkmıyor ya. Evet kardeşim maşallah ne kadar da güzel iştahlı yiyor ya. Maşallah maşallah. Ray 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 ray. Evet arkadaşlar yüz adet çöp şiş tabağında var idi. Şu anda yüz çöp şişten şöyle ortalama on beş yirmi tane yedi ve devam ediyor. Bakalım elli dakikada acaba kaç adet yiyebilecek efendim?
Vallahi biz de bilmiyorum. Bekliyoruz. elli dakikanın sonunda hepimiz göreceğiz yani. Kardeşim öyle bir güzel iştahla yedin ki herkesin canını çektirdin ya. Ya o değil, herkes bana laf ediyor sonra. Bu etleri etleri gösterip ondan sonra bizim canımızı çektiriyorsun deyip üzerime de laf ediyorlar ya. Aman güzel yavaş yürü canım ne cananım vay vay. Ya birazdan türkü söyleyeceğim, beni videoya. Böyle yandan al, bu taraftan al, şöyle al. Her yer yarışmacımızı al. <clears throat> Evet, yarışmacımız gerçekten çok güzel bir iştaha sahip. İyi yani. Adamın bizi sürekli izlediği belli oluyor zaten iyi işinden. Artık ne kadar içlendiyse soluğu burada aldı. <laughs> Evet arkadaşlar, rekor kırılmasa da şöyle iştahlı yarışmacılara ihtiyacımız var. Lütfen gelen arkadaşlar şöyle hunharca bir yesinler. Evet arkadaşlar, şöyle hunharca yenildiği zaman biz de heyecana giriyoruz. Ee, inanın yavaş yavaş yediğinde yani yayın yapma isteğim bile olmuyor. Evet arkadaşlar, şöyle kısaca bir yarışmanın kurallarından söz edelim. Aslında kurallar basit. Bir salata, bir ekmek, bir ayran mecburi zaten her yarışmada olduğu gibi. Birer adet sadece, onun dışında bir şey mecburi değil. En az iki yüz yetmiş adet çöp şişte yemek lazım erkeklerde. iki yüz yetmiş adette iki bin T L ödülümüz var. Sonra iki yüz doksan var üç bin. Efendim üç yüz altı var on beş bin. üç yüz kırk var yirmi beş bin. üç yüz seksen var otuz beş bin. Yani beş aşamalı bir kategorimiz var. Peçete verir misin Diyarcığım? Tam bırakırız kardeşim.
Nanarinay rinay ranarinay ram ranay rinay rinam raray rinay ram rararayram raram ananinay nay. Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan, derin uykudan. Çektiğim gönül dilinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam, derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim gözlerin için. Niye küstün bana zalimin kızı? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam uyan uyan, derin uykuda. Ya tamam sustum, tamam tamam. Baktım herkes diyor sus. Baktım diyorlar söylemesen çık aradan, tamam kardeşim bıraktım. Gönlümü kırdınız.
Diyarbakır'da herkes istemiyor.
Evet. Diyarbakır'da çok izleyenimiz var. yüz tane bitmedi sayın misafirler, yeni gelenler. Ee, daha tabağındaki yüz. Yahya Altun demiş, gelirsem en az beş yüz şiş yerim. Yahya. Mm-mm. Kardeşim burada değil, yeri değil burası lütfen. Mm-mm. Biraz daha küçük Yahya. Ya beş kilo yapır Yahya, beş kilo ya. Ah. Evet, o nedir ya, herkes o sese katıl demiş. Arkadaşlar hele şu etlerden bir kurtulabilse. Ha görüyorsunuz. Kardeşim başta çok güzel girdi, şimdi çiğnemeye başladın. Çiğnemeye başladın. Necu? Kardeşim türkü seni uyuttu herhalde. Türkü söyleyince bir durdun böyle sanki. He? Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, toydum düştüm yoluna, le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna, delalım, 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 delali. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna, delalım, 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 delali.
Ee, kardeşim on iki dakikan geride kaldı. Tam on iki dakika geçti, bilgin olsun. Çok çiğniyorsun, çok. Ee, her aldığın çöpü en az bir dakika çiğniyorsun. Çok çiğnememen lazım. İştahın iyi olabilir ama fazla çiğneme. Bir tane de peçete bana ver ya. Çok mu gelmek istedi? Perço, çok mu gelmek istedi buraya? Bayağı mı? Kafanı şişiriyordu o zaman. Abi gidelim gidelim. Ee, evet arkadaşlar, çok istemiş gelmeyi yarışmaya. Zaten takipçimiz. Efendim Ayka Hüseyinova, teşekkür ederiz. Ama arkadaşlar göründüğü gibi değil yani, öyle görüp vallahi ben de bir gideyim bir katılayım, zaten et seviyorum, yaparım ederim. Biraz önceki arkadaş gibi beş yüz tane yerim. Nerede arkadaş? Yahya mıydı arkadaşım ismi? Yahya neredesin? Benim babam. beş yüz tane. Maşallah.
Efendim yeni katılanlar e, selamlar, merhabalar. Evet, çöp şiş yarışmasındayız arkadaşlar. Şöyle bir yakın çekim yapalım. Evet, gördüğünüz çöp şişlerden arkadaşımız en az iki yüz yetmiş adet yemeli arkadaşlar. üç et bir yağdan oluşmakta. Her bir adet çöp şiş ortalama on gram. Belirli sayılar karşılığında belirli ödüller var. Efendim iki bin T L ile otuz beş bin T L arasında ödüllerimiz gidiyor. Minimum iki bin, maksimum otuz beş bin T L'lik ödülümüz mevcuttur. Efendim bugüne kadar sayısını bilmediğimiz e, yarışmacılar oldu ve bunların arasında tabii ki de kazananlar oldu. Bunların arasında efendim iki bin, üç bin, bin, on bir bin, on bin, on beş bin, on üç bin, efendim yirmi beş bin, yirmi altı bin ve gibi gibi birçok rakamda ödüller alınıldı. Evet, bugüne kadar toplamda beş yüz altmış bin T L ödül dağıtıldı. Ama tabii ki de bunun yanında bizi izleyenlere de çeyrek altın ödülleri gönderdik, çekilişler düzenledik. Evet, devamlı çekilişlerimiz oluyor. Instagram, Facebook, TikTok, evet, çok yakında YouTube gibi platformlarda yayınlarımız oluyor. Evet, günlük maksimum, e, pardon minimum iki tane, üç tane yayınımız oluyor. Evet, bu yayınlarla birlikte Türkiye'nin birçok yerine, hatta Türkiye'nin dışına da Avrupa'ya kadar izlettirip zamanı geldiğinde, günü geldiğinde hatta bizi izleyen takipçilerle bir araya gelip burada hem çöp şişin lezzetinden hem de tanışma fırsatımız olabiliyor. Ve gibi gibi detaylar. Arkadaşlar altta beş yüz beş iki sıfır iki yirmi yirmi numaralı telefonun WhatsApp hattına yarışmayla alakalı soracağınız her sorunun cevabını alabilirsiniz. Sadece WhatsApp hattı lütfen aramayın. beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi numaralı telefonu WhatsApp'ına yazın. Konuyla alakalı bütün bilgileri aktaralım. Selamlar efendim, hoş geldiniz. Çok çiğnemeye başladı. İştahı iyiydi başta. Keşke öyle gidebilseydi. Evet Yahya kardeşim kolay gelsin. Kolay gelsin.
<laughs> Evet, Derya Kaya demiş ki Allah'a bunun nasıl hesabını vereceksiniz? Abla hanım neyin hesabı? Pardon, özür dilerim. De ne yaptık, neyin hesabını verelim Allah'a? Evet, Allah'ın izniyle bir hatamız, kusurumuz varsa Rabbimin karşısına öyle çıkacağız ki hatamızın kusurunu da bedelini ödeyeceğiz. Belki de ödemişizdir, bilemem. Hangi hesabı? Efendim, pardon. Affınıza sığınıyorum. Hangi hesaptan bahsettiniz? Kardeşim on dokuz dakikaya girdik. Tabii sen yirmi tane yedin, iyi. Çekildin köşene. <laughs> Evet. Önemli olan büyük sayılarda yemek. yirmi tane otuz tane herkes için iyi. <laughs> Evet, Aleyna Batmaz. Ya bütün büyüyü sırrı bozdun şu anda ha. Doyurucu kullandığımızı söyleyerek bütün burada bin tane insana sırrımızı vermiş oldun ya. Aynur Çevik efendim, şu anda canlı yayındayım. İnşallah canlı yayından sonra cevap vereceğim. Yarışmacımız Deniz'den arkadaşlar. Ee, Ayhan Arslan, aşağıda numaramız var. Oradan yazabilirsiniz. WhatsApp'tan. Özlem Ege davet bir yayınımız daha olacak. Arif Kaya, Tavşanlı'ya selamlar. Arkadaşlar misafirimiz Denizli'den katılıyor. Denizli'den geldi. Evet, Ahmet Ateş, bak ayranımız burada bak. Ahmet Bey bak ayranımız burada. Biraz daha yaklaştırayım. Burada bak kardeşim. Evet, bu arada adam ayran isterse gidiyor. Adam ayran istemezse ayran vermiyoruz efendim. Çoban Yıldızı teşekkür ederiz efendim. Çok güzel bir program demiş. Fahri ikinci, en az iki yüz yetmiş tane erkekler.
Mehmet Biçer, bak açık açık bir de acıktırıcı getireceğim diyorsun. Bak öyle olur. Biraz Mardin şivesiyle konuşalım. Öyle olur. Hiç.
Şey, arkadaş çekilmek istiyor da.
Tamam mısın? Zaten süren de yetmez dostum. Yani bu gidişle gidersen e, süre de sana yetmez. Daha yüzü bitiremedin. yirmi ikinci dakikadasın. Evet. Ee, ıslak mendil var mı?
Getir. Getireyim.
Yeter. Arkadaşlar bir yayının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Efendim şöyle. Evet beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Efendim beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Arkadaşlar ekranda büyük dursun diye poşet getirdik. Çünkü bazı arkadaşlar göremedik diyor numarayı. O yüzden böyle poşetle gösterelim dedik. Poşette yazılar biraz daha büyük. Evet, Ankara Karayolu on üçüncü kilometre Pınarkent Denizli. Altta da adresimiz mevcut. Bu numaranın WhatsApp hattına konuyla alakalı bütün bilgileri yazın. E, özür dilerim. Bütün sorularınızı yazın. Biz de sizlere bütün bildiklerimizi, bilgileri gönderelim. Evet, yeni bir yayında olacağız tekrardan. Yeni yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.